Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Ee, eskiden sokağa çıkma yasağı vardı ama şimdi yirmi dört şehire indirildi, otuz iki şehirden. Antalya bundan muaf oldu arkadaşlar. Şu an sokağa çıkabiliyoruz. Bugün de Anneler Günü. Uzun zamandır biliyorsunuz ki kayınvalideme gidemiyoruz. Ee, bu virüsten dolayı çok fazla dışarıda çıkmıyoruz aslında. Sadece ona değil, hiçbir yere çıkmayı istemiyoruz. Evde kendimizi karantinaya aldık. Ama bugün babaannemize sürpriz yapmak istedik. Çünkü o da karantinada ve oturduğu yerde uzak bir yerde arkadaşlar. Bir, bir buçuk saat kadar mesafesi var. Arabayla gittiğiniz zaman da ne kadar sürüyor arabayla aşkım?
Yarım saat.
Arabayla yarım saat kırk beş dakika falan sürüyor. Atamız hazırlandı. Bakar mısınız şu güzelliğe? Annem.
Efendim?
Sen nereye gidiyorsun annem?
Doğru. Evet.
Babaannene mi gideceksin? Kuzum. Evet, şimdi biz hazırlığımızı yaptık. Babası önden götürecekleri götürdü. Babaannesine gidecek. Mamalarından birazcık da orada olsun, getirip götürmek zor, zor olmasın bize diye. Burada yedek çantası yaptık arabaya koymak için. Burada atanın işte sondaları, filtreleri hepsinden birer tane koydum. Oldu ki bir şeyi unuttuk ya da eksildi. Buradan tamamlayabileceğiz. Bunu da babası şimdi götürüyor. Atayı ben alacağım. Bu arada ayağım hala mor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Spor ayakkabı falan hiçbir şey giyemiyorum. Terlik giyeceğim. Çok fazla üstüne de basamıyorum. Atoş'la birlikte şimdi çıkacağız. Değil mi anneciğim? Ben de babaanneme gidiyorum. Babaannemi çok özledim de. Çok özledim arkadaşlar babaannemi de. Göremiyorum babaannemi kaç zamandır de. Değil mi anneciğim? Ay kuzum. Bakar mısınız? Atanın şapkasına bir bakın. Allah'ım şapkaya bak. Terliklerimi de giyeyim. Ay ayağım ağrıyor vallahi. Tamam dur. Gidelim. Işığı da karatalım. Bay bay. Biz gidiyoruz. Çocuklar asansöre binmem lazım. Ayağım hala ağrıyor. Atoş, gözlüklerini gösterecek misin abilere ablalara? Hı? Atoş? Ya Atoş. Çok yakışıklı olmadı mı Atoş? Atoş'un gözlüğü de var. Annem. Oy.
You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime.
World ain't cake, jail bars ain't golden gates. Those who fake, they break. When they meet their four hundred pound mate, if I could rule the world, every Tear this roof off like two dogs cage. Rhyme and a step right in the next cipher. Best believe somebody's paying the Pied Piper. All the pain inside amplified by the fact that I.
Evet, şimdi babaanneye doğru geldik. Pasta aldık, sürpriz yapacağız. Evet, pastamız hazır. Tarık pastayı tutacak şimdi. Sen önce kamerayı bir tut bana. Vallahi rezillik. <laughs> Aspire ettik son dakika. Ata, dur bakayım anneciğim.
Tutayım ben seni, kalk.
Ayağım ağrıyor ya. Heh. Anneciğim kapının önünde aspire ettirdin kendini bize.
Evet, şimdi babaannesine geldik Atanın.
Evet. Heyecanlı mısın anneciğim?
Pasta aldık.
Gel.
Dur kulağı açalım. Ne yapayım şimdi? Pastayı açayım mı?
Evet, pastayı al.
Taktın mı? Maytabını maytabını.
Ya maytaba gerek yok bence. Sadece o şeyi yaksan olur. Şu canım annem yazıyor ya. Onu.
Gel kapıyı.
Çal kapıyı.
Aa, benim doğum günüm değil ki.
Sürpriz.
Anneler günü.
Gel bakalım.
<laughs>
Gel bakalım yakışıklı.
Üflesene anne.
Teşekkür ederim.
Hı?
Atoş.
Hadi oğlum için bir dilekte bulunayım. İyi ki gelmiş bana. İyi ki gelmiş.
Oley.
Sağlık, sıhhat diledim çocuğuma.
Alkış, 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 alkış. Pastayı alırken babası böyle bir şey almış Ata'ya. Şimdi onu deneteceğiz. Ya.
Nereden gelmiş, nereye gidermiş? He? Oh.
Ne gelmemiş mi?
Oh.
Hı, gelmiş.
Oh. Bunun elinde ne var böyle, çikolata mı ne? Pasta mı yaptı? Bir şeylere sürmüş ellerini bu. Hı? O ne, diş kaşıyıcısı mı?
Hı, emzikli şeker.
Ha.
Babası almış şimdi.
<laughs> Ha. Allah Allah Allah. Uykuda. Elleri de çikolata olmuş herhalde annesi.
Elleri çikolata yemedik ki, bir şey yemedik.
Pastaya sürdü herhalde. Pastaya sürdüm ellerimi babinnom. Sen tatlı tatlı öp diye. Sen öpünce tatlı olsun diye.
Değil mi oğlum? Ha?
Atoş, nereye geldin anneciğim sen?
Ay kasketini de sevsinler. Ay kasketini de sevsinler.
Biraz önce bu şekerden verdik.
Tarz çocuğum.
Babası almış bunu.
Hı, tarz çocuğum.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım kızlar de. Oh.
Ne yapıyorsun?
Güzel mi anneciğim tadı?
Anneler günü kutlu olsun. Senin ne oldu öyle mor mor? Ne bunlar?
Yok kaşınmıştı o şey antiseptik, antiseptik nerede?
Atoş'un babaannesine hediyesi çiçek.
Öyle iz kaldı. Bastı mı gaza gider mi gider. <laughs>
Evet, Atoş'un ana babaannesinin hediyesi. Bakar mısınız? Evet.
Hani soğuk suyun var mı ya?
Bunu eve gidince bir yumuşatıcıyla yıkayıp ondan sonra giydiririm arkadaşlar. Size de gösteririm. Burada böyle araba desenleri var. Arabalardan koymuş. Düğme arabalardan. Çok tatlı bu da.
Bilmiyorum. Beyaz da bak ne oldu?
Evet. Teşekkür ederim babaanneciğim de. Çok beğendim de. Çok beğendim. Tam benlik de. Ciciş ciciş de.
Suyun var mı?
Ağzını biraz silelim anneciğim. Şeker güzel miydi Atoş? Hmm, bayıldım tadına de. Hmm, bayıldım. Ormancı gömleğim de çok güzeldi. Oy, aşkım, annem. Atoş.
Bu ne?
İşte bu karakovan balı.
Evet, balı da gösterelim.
Bu Erzincan'dan özel olarak yapılıp getiriliyor. Karakovan balı. Ee, bu da bağışıklık sistemi için çok önemli bir e, yiyecek, gıda ama e, ataya dokunursa bilemem. Tadı zaten tatlı değil.
Şey yapabiliriz.
Yani çok tatlı, çok şekerli bir bal değil. Doğal bir bal olduğu için minik minik verilebilir diye düşünüyorum.
Şey yapabiliriz. Yaban mersini veriyoruz ya. Yaban mersininde çok fazla şeker yok. Hatta hiç yok. Onun içerisine zaten şeker karıştırmıyoruz. Yaban mersini ile balı karıştırıp verebiliriz. Bağışıklığını güçlendirmesi için o da iyi olabilir. Evet, şimdi pastamızı kesiyoruz. Evet.
Evet.
Hop.
Bugün Anneler Günü. Annelerin en güzelinden bana çok güzel şık bir pasta. Babaların en güzelinden de bana çok güzel bir çiçek geldi. Kocaman bir buket. Torunum zaten e, atacığımın bana sadece kendisinin gelmesi çok çok yeterli. Onu çok seviyorum. Onu ben size anlatamam. Duygularım çok yoğun onunla ilgili. Pastamı kesiyorum.
Atoş da kesseydin anne.
Herkesin ata uyuyor diye onu rahatsız etmek istiyorum.
Uyuyanak.
Gel atacığım.
Tarık, Atoş'u getir.
Alayım ben çocuğumu.
Uyanmış.
Evet, Atoş'la birlikte babaannesi şimdi gelecek. Pastasını kesecekler. Evet, Atoş geliyor. Ata Bey geliyor. Tospik Ata. <laughs> Atoş.
Evet. Geldik. Uyuruz biz böyle.
Aslında uyanıktı, geri mi uyudu?
Ya uyanık.
<laughs>
Uyanık.
Uyanıktı, bazen böyle yapıyor Ata.
Hadi pasta yiyeceğiz. Atacığım.
Şurayı kesip kapatayım mı?
Tospik ellam. Atayı tospik diye seven sadece benim herhalde. O benim bir tanecik küçücük tospiğim. Hayatımın anlamı. Baloncuklarını yerim.
Ağzını silsen aşkım onu.
Hı.
Bakma öyle, benim şarkımı söyle. Hüzünlü bakma öyle, benim şarkımı söyle.
Evet.
Şarkımız,
Babaannesinden Ata'ya serenat. Hadi başka bir şey söyle anne.
şarkımız.
Bir tane daha söyle.
Şöyle kafasını düzelteyim çocuğumun. Hı? Yüzü görünsün oğlumun bir. Suratı görünsün benim oğlumun.
Evet. Dinliyoruz.
Bilmiyorum şimdi, o içimden geldi öyle söyledim o an.
Bana şeyi söylüyordum sen küçükken. Burası huştur. Ha, onu söyle.
He, çok hüzünlü o ya.
Alsın sen dinlesin.
<laughs> Eller ne derse desin, inan ilk sevgilimsin. Eller ne derse desin, inan ilk sevgilimsin. Bekliyorum yıllardır, ne zaman geleceksin? Bekliyorum yıllardır, ne zaman geleceksin? Gel bana, dön bana, güzel gözlü meleğim. Gel bana, dön bana, şirin sözlü meleğim. Gel bana laylom, dön bana laylom, güzel gözlü meleğim.
Gel bana, dön bana, şirin sözlü meleğim.
<laughs> Hadi alkışla.
Bitti. Alkış.
Alkışla babacığım.
Alkış, alkış, alkış. Allah. <laughs> Allah oğluma.
Evet, çok güzel değil mi babacığım?
Allah.
Evet, teşekkür ederiz anneciğim.
Evet, biz evimize geldik. Anneanneye de uğradık. Yalnız çekemedim maalesef ki orada vlog. Anneannenin de çiçeğini verdik. Çünkü ata uyuyordu arabada. Onu kaldır indir bindir yapmak istemedik. Şimdi yeni uyandı tekrardan. Oy. Oy. Annemden de hamur aldım. O da birazcık bitkin düşmüştü oruçtan dolayı. Evet arkadaşlar, videomuz bugün bu şekildeydi. Bayağı bir uzun olacak çünkü biraz daha uzatırsam. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Buradan bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Başta kendi annem, kayınvalidem olmak üzere hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.